Herkese merhaba, ben Simge İşmen. Bugün İyi Yaşam Fikirleri Instagram hesabında gördüğüm çok güzel bir brownie tarifi yapacağım. Bu arada sevgili minik arkadaşlar hep soruyorlar Sacit'ten video ne zaman gelecek diye. Bu videomda size Sacit'in selamlarını iletiyorum. Ve Sacit'le videolarda tabii ki pek yakında gelecek. Ama bugün minik arkadaşlarımın da çok seveceğini düşündüm. Çünkü bol çikolatalı bir brownie tarifi var. İyi yaşam fikirlerinden gelen. Şimdi tarifin malzemelerini görelim. Daha sonra da yapılışına geçelim. Suyumuzu kaynattık çünkü benmari usulü tereyağımızı eriteceğiz. Tereyağımızı erittik. Şimdi içine çikolatalarımızı ilave edip eriteceğiz. üç paket bitter çikolatam vardı. Bir paket çikolata altmış gram. Yani yüz seksen gram bitter çikolata kullanıyorum. Ve çikolatalarımı eritiyorum. Çikolatamı erittim. Ocağın altını kapatıyorum. Erimiş çikolatalarım burada sıcaklığını muhafaza ederken biz de brownie karışımımıza geçebiliriz. üç yumurtam var. üç yumurtamın içine toz şekerimi ilave ediyorum ve çırpıyorum. Yumurtaları ve şekerimi güzelce çırptıktan sonra unumu ve bir paket şekerli vanilini ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Tereyağında erittiğim çikolatamı ilave ediyorum ve bir yandan da yavaş yavaş çırpıyorum. Kek karışımım hazır. Bir paket beyaz çikolatam var. Çikolatamı iri parçalara bölüyorum. Kekimi pişireceğim borcamım var. Borcamımın içine yağlı kağıt seriyorum. Kek karışımımın yarısını borcamıma döküyorum. Doğradığım beyaz çikolatalarımı arasına serpiyorum.
Kalan kek karışımımı da üzerine döküyorum. Kalan kek karışımımı da üzerine döktüm. Şimdi kenarındaki fazla kağıtları kesiyorum. Üzerine frambuazlarımı ekleyeceğim. Ve Oreo! Oreo'ları brownie'min üstüne karışık olarak ekleyeceğim. Şimdi fırına gitmeye hazır. Brownie'miz pişti. yüz seksen derece fırında kırk dakika sürdü. Şimdi soğumasını bekliyorum. Brownie'miz soğudu. Yağlı kağıdından çıkartıp servis tabağına alıyorum. Bir dilim keselim. Kıvamı gayet güzel görünüyor. Şimdi tadım zamanı. Yanına da kahvem de hazır. Kesinlikle çok başarılı olmuş. İyi yaşam fikirlerine bu güzel tarif için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz.